Tr724 YouTube kanalında Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın yazısını dinliyorsunuz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'de haftada bir 5000 uyuşturucu satıcısının gözaltına alındığını söylüyor. Bu rakama inanmak bir dert, inanmamak başka bir dert. Eğer rakam doğruysa yılda 260 bin uyuşturucu satıcısı yakalanıyor. Bu rakam 10 yılda 2,5 milyon demektir. Bu rakamı Soylu işini iyi yaptığı mesajı vermek için telaffuz ediyor. Fakat istemeden açık ettiği gerçek çok korkunç bir şekilde önümüzde duruyor. Türkiye bir uyuşturucu üssü, uyuşturucu merkezi haline gelmiştir. Eğer rakamlar gerçek değilse, ki ben çok abartılı olduğunu düşünüyorum, karşımızda kahvehanelerde ve mahalle berberlerinde atıp tutan tipler gibi hareket eden ve İçişleri gibi çok yaşamsal önemde bir bakanlığı uzun süredir yönetmekte olan bir profil söz konusudur. İşin rakamsal boyutu önemsenmek durumunda ama gelin bunu geçelim ve daha derin bir konuya odaklanalım. Uzunca süredir özellikle Sedat Peker'in konuya ilişkin videoları yayınlandıktan beridir Türk devletini yönetenlerin bir takım karanlık işlere karıştıkları söylentisi ortalarda dolanıyor. Eski başbakanlardan Binali Yıldırım ve oğlunun adı, Erdoğan ailesine yakın isimler, İçişleri Bakanı Soylu, eski DYP'li İçişleri Bakanı ve derin devlet elemanı Mehmet Ağar ve oğlu gibi isimlerin uyuşturucu işine adlarının karıştığı görülüyor. Türk devleti çok korkunç miktarları bulan dış ticaret açığını bu uyuşturucu piyasasından gelen kara paralarla toparlıyor diye bir iddia da kulislerden sosyal medyaya yansıdı. Hatta CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da geçtiğimiz günlerde yurt dışından Türkiye'ye gelen ve ülkeyi bir uyuşturucu üretim ve dağıtım üssüne dönüştüren uluslararası mafyadan söz etti. Hukukun uzunca süredir bitirildiğini toplum zaten biliyor. Fakat savcılardan polislere dek uzanan bir tür şebekenin de birbirleriyle bağlantılı ya da bağlantısız olsun bir biçimde uyuşturucu ve diğer adi kriminal işlere girdiği konusunda haberlerle sıklıkla karşılaşır olduk. Yani bu tür yasa dışı işlerle mücadele etmesi gereken yargı ve emniyet de bu işlere bulaşmış. Bunlar elbette tablonun görünen bölümü. Bir de yakalanmayan, görünmeyen, saman altından su yürüten siyasi bürokratik çevreler var. Türkiye an itibariyle narkotik bir devlete, narko devlete dönüşmüş. Zaten muhalif akademik çevreler ve medya, yolsuzlukların diz boyu olduğu Türkiye'nin kleptokrasi olduğunu yazıp çiziyordu. Şimdi bu kleptokrasi, uyuşturucu işi gibi kar marjı yüksek bir alana da el atmış, Böylelikle ülkenin rejimini klepto-narkotik bir boyuta ilerletmiş. Rejimin mümessillerinin bu karlı işi kendi kişisel çıkarları doğrultusunda kullanmalarını engelleyecek hiçbir fren ve kontrol mekanizması kalmadı. Bu işlerin ucunun en tepelere dek uzandığını gören adli ve bürokratik çevreler, içlerinde az da olsa kalan dürüst memurların da havlu atmasıyla ipin ucunu tümüyle kaçırmış görünüyor. Karşılarına çok ciddi boyutlarda yasa dışı işler çıksa da, işin ucunun kimlere dek uzanacağını bilmediklerinden boş ver, neme lazım modunda hareket ediyorlar. Türkiye'de son olarak tümüyle sentetik yollarla elde edilen kristal met tipi uyuşturucu da yaygınlaşmış. Hatta bazı haberlere göre bitkisel malzeme olmaksızın salt kimyasal materyallerden üretilen bu yeni tip uyuşturucu da Türkiye'nin üretim ve dağıtım üssü haline geldiği bildiriliyor. Bunu yine geçtiğimiz günlerde CHP lideri Kılıçdaroğlu da vurguladı. Anlaşılan bırakın devletin bu konuyu ciddiyetle ele almasını ve işin üzerine gitmesini, bizzat devleti yöneten güç elitlerinin bu işin organizasyon kısmında aktif oldukları gerçeği karşımızda duruyor. Tabii bu işi yürüten illegal yapıların Türkiye'ye gelip yerleştikleri de anlaşılıyor. Hem iç piyasanın genişliği, hem de met denen illetin görece ucuzluğu, hem de Türkiye'nin coğrafi konumunu bir distribütör olarak kullanma avantajı, uyuşturucu işinin neden artık devletin örtülü bir ihracat kalemi haline geldiğini ortaya koyuyor. Bu işin içinde inanılmaz bir kar marjı var. Bu işlerin devlete rağmen yapılmadığı ortadadır. Deutsche Welle'nin verilerine göre 2021 itibariyle Türkiye'de 294.604 uyuşturucu işi bağlantılı şüpheli yakalandı. 2020 yılına oranla artış %35,5 olarak görünüyor. Cezaevlerinde 100.000 civarında uyuşturucu ile ilintili suçlardan tutuklu hükümlü olduğu yine rakamlar arasında. Yine aynı ajansın raporuna yansıyan Türkiye'nin klasik denebilecek uyuşturucu madde ticaretinde de dünyada özellikle Güneydoğu Avrupa ve Orta Doğu'da oynadığı rolün artması. Avrupa'ya giden uyuşturucunun %70'inin Türkiye ve Balkan rotası üzerinden nakledildiği bilgisi yine çok endişe verici. 2021 yılında emniyetin ele geçirdiği eroin miktarı 22.202 kilogram. Bu oranda 2020 yılına oranla %61,1 artmış. Daha yüksek oranlar kokain ve esrar konusunda da karşımıza çıkıyor. Yukarıda bahsettiğim met konusuysa en endişe verici durum.
Ben genellikle demokrasi, insan hakları, kimlik siyaseti ve dış politika gibi uzmanlık alanlarımda yazıyorum. Fakat Türkiye'deki rejimin bir de bu boyutu var. Bu boyut diğer konulara oranla çok daha nesnel yaklaşılabilecek bir alan. Çünkü uyuşturucu konusunun ne ideolojiyle veya dünya görüşüyle ne de siyasal çıkarlarla ilgisi var. Ülkenin gençliğini topyekün tehdit eden, Türkiye'yi en dipten mikrososyolojik olarak çürüten bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu konunun partiler üstü reflekslerle ele alınması ve bir an önce bir eylem planının oluşturulması lazım. Sanırım seçimlerde rejimsel meselelerden bağımsız olarak bu konunun gerek muhalif partiler arasında gerekse de toplumun daha geniş kesimleriyle, sivil toplumla, üniversitelerle beraber gündeme taşınması gerekiyor. Uyuşturucu konusunda rejimin kendisini yeniden üretmeye yarayan bir finansal kaynak yarattığı gerçeğinin göz ardı edilmemesinin önemini burada vurgulamak isterim. Bu rejimin tutunması için etrafındaki oligarklar kadar diğer orta ve küçük menfaat sahibi kitlenin de belli bir finansal girdiyle kendilerine bağlanması çok hayati. Medya kontrolünü, besleme seçmenleri, aksiyonerlerini, cemaatleri ve irili ufaklı şirketleri bu yolla kendilerine bağlıyorlar. Dolayısıyla bu parasal kaynakların gayrimeşru atardamarlarını kesmek muhalefetin görevi. Kılıçdaroğlu bu konuda elinden geleni yapıyor. Ama İYİ Parti başta olmak üzere diğer partilerin de üzerlerine düşeni yapmaları gerekiyor. Hatta MHP ve AKP içindeki duyarlı insanları da kapsayıcı bir bilgilendirme faaliyeti ve eylem planı stratejik olarak yapılması gerekendir, diyor Mehmet Efe Çaman TR724'teki köşesinde.